Gözümüz aydın olsun evdeşim. Düşmanı alt etmişiz.
Bize dost, ana, kardeş, evdeş gibi gözüken düşmanlarımızdan kurtulmadığımız sürece gözümüz aydın olmaz.
Bana güvenesin, kuşkulanmayasın diye canımı tehlikeye attım. O barın karşısına çıktım. Ama senin derdin başka. Tüm bunların sorumlusu Tutkun. Benim yüzüme bakarken bile onun yüzünü gördün. Onun adını söyledin. Ona kavuşamanın cezasını bana çektirdin.
Sakın kendini tutkunla bir belleme. Bizim onunla yaşadıklarımız iki devletin değil, iki insanın hisleriydi.
Onu kaybetmenin sorumlusu olarak beni görürsün. Bu sebeple öfke kusarsın bana. Ona olan aşkınla beni herkesin gözü önünde küçük düşürdün. Buna bile ses etmedim. Ama yine de güvenini kazanamadım.
Mei Jin, bilirsin sana hiç güvenmem. Ülken için Gökhanlığına ihanet edeceğini adım gibi bilirim. Ki etmediğin şey değil.
Benim ülkem burası Temur. Ben Gökhanlığına ihanet etmedim. Etmem.
Batı Gökhanlığı'na girdiğimizde ilk o Çin elçisini aradım. Bulamadım. Şimdilik. Onu buldum da bütün gerçekleri tek tek anlattıracağım.
O elçiyi bulmanı en çok ben isterim. Belki o vakit bana inanırsın. Belki o vakit suçsuz olduğumu anlarsın.
Ulu yargı yakında toplanacak. Anam Vera Hatun dağ baskınlığı yapmaktan, Tılsım Bike'yi öldürmekten yargılanacak. Sen de o itlere neflerin yerini söylediğin için yargılanacaksın Mei Jin. Bunun için elimden geleni yapacağım. O yüzden şimdiden savunmanı hazırlayasın.